YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadına doyamayacağınız şahane bir ıspanaklı kömbe tarifi hazırladım. Sizleri çok fazla bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurma kabına 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1,5-2 su bardağına yakın ılık su ile hamurumu yoğurmaya başladım. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz hafif sert bir hamur olacak arkadaşlar. Hamuru iyice yoğurduktan sonra tezgaha aldım. 4-5 dakika iyice yoğurup toparladım. Hamuru 15 tane yumurta büyüklüğünde parçaya bölüp bezeler yaptım. Bezelerimi şöyle 15-20 dakika kadar dinlenmeye bıraktım. Arasına sürmek için 125 gram tereyağını erittim. Üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıp hazırladım. 650 gram ıspanağı küçük küçük doğradım. Baharat olarak birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber ekledim. 1 kase beyaz peynir ekledim arkadaşlar. Dilediğiniz peynirden ekleyebilirsiniz. Ispanakla iyice iç içe geçmesi için karıştıralım. İç harcımız da hazır. Dinlenen bezelerimizi öncelikle unlayarak tatlı tabağı boyutunda açalım. Açmış olduğumuz bezeleri üçerli bir şekilde yağlayıp üst üste koyacağız. Her bir bezeye bir yemek kaşığı yağ yeterli olacak arkadaşlar. Üçüncü katına yağ dökmeyeceğiz. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Sonrasında tezgahımızı unlayarak ister merdane ile isterseniz de oklava ile kolaylıkla açılıyor. Tepsi boyutuna gelene kadar açarak inceltelim. Tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yuvarlak bir tepside pişirdim arkadaşlar. Tepsimin tabanına yağ sürdüm ve ilk yapmış olduğum yufkayı tepsinin altına serdim. Üzerine tekrar yağ döktüm. Aynı şekilde ikinci yufkalarımı da açtım.
İkinci yufkayı da serdim. Her katına yağ dökelim arkadaşlar. Ne kadar yağlı olursa böreğimiz o kadar lezzetli olacaktır. Ve hemen şöyle bir kat ıspanaklı içten dökerek yayalım. Tekrar açmış olduğum yufkayı serip tekrar yağ ve ıspanaklı harç bitene kadar bu şekilde yufka ve iç harçtan döküp tepsiye dizelim. Son yufkamı da kapak yaptım. Üzerine tekrar bolca yağ gezdirdim. Kömbemizi videodaki gibi dibe inmeden üzerinden çizikler atarak dilimlerini belirginleştirelim. Üzeri için 2 yemek kaşığı dolusu yoğurda bir tane büyük boy yumurta ekleyip güzelce karıştırıp kömbenin üzerine döküp her tarafına yaydım. 190 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 45-50 dakika nar gibi kızarana kadar kömbemi pişirmeye gönderdim. Kömbemiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Sizlere şöyle hemen fırından alıp dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, oldukça da pratik bu tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tarifimin son hali bu şekilde. İster sıcak, isterseniz soğuk bir şekilde tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.